Türkiye'nin parlayan yıldızlarından merhabalar. Ben Meryem Demiral. Bugün sizlere Ekim kataloğunu tanıtmaya çalışacağım. Oriflame'in katalog marka yüzü Tülin Şahin. Türkiye'nin top modellerinden. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Genel Müdürü Sayın Kemal Kaya ile birlikte Oriflame'in Power Woman isimli parfümünün basınla buluşturdular. Parfümümüzün içeriğinde patchouli, gül, beyaz zencefilden özlerinden oluşuyor. Modern ve enerjik bir koku. Şişesi satranç taşlarından esinlenerek yola çıkılmış ve oyunun en tepesindeki güçlü kadını simgeliyor. Kadınların gücünden ilham alınarak hazırlanmış. Güçlü kadının imzası olacak bir koku Power Woman. Power Woman zeki, güçlü, kendine güvenen, ne istediğini bilen, başarıyı hedefleyen, zekasına güvenen kadının parfümü. Yani sizin, bizim, hepimizin parfümü Power Woman. Star TV'de pazar günleri saat 14'te Tülin Şahin'le Moda programında Tülin Şahin her hafta bir Oriflame ürününün de tanıtımını yapmakta. Geçen hafta pazar günü Topallığımızın muhteşem bir tanıtımını yaptı. Ben çok beğendim. Bu hafta da izlemeyi unutmayınız. Yine kataloğumuzda yepyeni bir ürünümüz girdi. Dünyada bir ilk, dudaklardaki kusursuz ve mükemmel bir belirginlik için damla şeklinde Drop Ruj. İlk uygulamadan son dokunuşa kadar aynı etki, yenilikçi formülüyle damla şeklini hiç kaybetmeden bir rujumuz. Dew Drop kompleksi ile dudaklardaki nem gün boyunca devam ediyor. Baştan çıkarıcı renkleri ve şahane parlaklığıyla Dew Drop rujumuz. Ve dünyada bir ilk Oriflame'de, sadece ve sadece Oriflame'de Ekim kataloğumuzda yerini alıyor. Oriflame Ekim kataloğumuzda erkekleri de unutmadı. Güzellik bonusu, Menfil erkek parfümü 75 miligramlık, miligramı da çok uygun. Menfil ender bulunan egzotik safran tarçın kabuğu, kavrulmuş tonka fasulyesi notalarının mest eden karışımıyla çekiciliğini harekete geçiren, cesaret, kararlılık gösteren, mert, çekici, davetkar erkeğin parfümü. Bu kataloğumuzdan 25 milyonluk alışverişinize sadece ve sadece 25 lira 50 kuruş olarak satışa sunulmuş.
Yine dünyada bir ilk, Oriflame 45 yıllık tecrübesini uzun araştırmalar sonucunda üretimini %200, kolajen üretimini %200'den fazla arttıran bitki kök hücreleri özünü buldu. Bu sayede üretilen kolajen kırışıklıkları içeriden doldurmaya yardımcı oluyor. Bu kataloğumuzda gündüz ve gece kremi yer aldı. Gündüz kremi kırışıklıkları içeriden dolgunlaştırmaya ve gelecekte oluşabilecek kırışıklıkları önlemeye yardımcı oluyor. 15 koruma faktörlü. Yine gece kremi, yine bu kataloğumuzda kırışıklıkları içeriden dolgunlaştırmak ve doldurmak için çalışır. Cilt tarafından kolayca ve hızlıca emilir. Siz uyurken dahi kırışıklıklarınızı doldurmaya devam eder. Özel tanıtım fiyatıyla %50 indirimle Ekim kataloğumuzda yer aldı. Çok güzel bir Everlasting fondötenimiz var yine. Cildimize maske hissi vermeden uzun süre kalıcı, yaklaşık olarak 10 saat kadar kapatıcılık sağlar. Ayrıca hafif silikon bazlı formülü cilde kadifemsi bir görünüm yansıtır. Rahatlık sağlar. Uzun süre kullanım için bulaşmaya karşı klinik olarak test edilmiştir ve bu kataloğumuzda da %50 olarak satıştadır. Erkekler için Kuzey Kutup buzullarının altında yaşayan bir bitkiden elde edilen ürün Nord Ferment. Cildi aydınlatır, rahatlatır, canlandırır. Hem saç hem de vücut şampuanı. Yanında bir ayak kokusu için antiperspirantlı bir ayak deodorantımız var ve onun yanında da tıraş sonrası nemlendiricimiz yerini almış. Bunun dışında her evde bir baba, bir dede, bir abi var. Hassas ciltler için klinik olarak test edilmiştir. Hassas ciltlerin yumuşak ve yatışmış olmasını sağlamak için özel olarak üretilmiştir. Tıraş sonrası nemlendiricisi de rahatlatıcı, hassas bakım için çok uygundur.
Yine bir başka ürünümüz, olmazsa olmaz, benim vazgeçemediğim bir ürün. Kuru saça uyguluyoruz bu Hindistan cevizi saç yağını. Mümkünse akşam uyguluyoruz. Saçın dibinden uçlarına kadar. Sabahleyin de saçımızı şampuanla yıkıyoruz. Ya da eğer öyle akşam kullanamıyorsak 4-5 saatte saçımızda kalması yeterli olacaktır. Bir başka ürünümüz yine Ekim kataloğumuzda yer alan Pure Nature serisinin parlamayı önleyecek olan mendilleri. Paketin içerisinde 25 adet var. Fazla yağı alır. Çantanızdan, yağlı ciltlerin çantasından eksik etmeyeceği çok pratik kullanımlı bir mendilimiz. Yeni çıkan BB kremimiz Skin Dream, rüya gibi bir cilt demek. Skin Cream, rüya gibi bir cilt. Kusurları kapatır, renk düzensizliğini hafifletir, gözeneklerin görünümünü azaltan krem, kusursuz ve nemli bir görünüm için her gün kullanılabilir, yağsız bir üründür. Bugün de ben kendime bu kremi uyguladım. Bir başka ürünümüz, olmazsa olmaz diyorum kendim için, ilk kat ve son kat. Sayfa 81. sayfada sertleştirici pırlanta tozu içeriyor. Tırnakları pürüzsüz gösteriyor. Renkli oje kullanıldığında ilk kat olarak bunu kullanıyoruz. Üzerine renkli ojemizi, onun üzerine tekrar bu ürünümüzü kullanıyoruz. Ama tek başına da bunu parlatıcı olarak kullanabiliriz. Bütün kızlar toplandık, eğlence başlasın. Sihirli dokunuşlar sayfamızdayız. Burada da öğrencilerin, genç kızların olmazsa olmazları, çantalarında çok kolaylıkla taşıyabilecekleri ürünler. Işıltılı, şahane far ve eyeliner olarak da kullanılabilir. Birçok rengi var. Şu anda elimde mavi ve yeşili var. Bunu eyeliner olarak kullanabiliriz. Ya da biraz dağıtarak far olarak da kullanabiliriz. Şöyle yaptığımızda da hafifçe far olarak kullanabiliriz.
40 yaş sonrası Royal Velvet serimiz var burada. Benim de çok sevdiğim ve kullandığım bir ürün. İçerisinde siyah zambak özleriyle cildi onarır, anında toparlar ve sıkılaştırır, nemlendirir, elastikiyet kazandırır. Tıkla çevir kapağı ile kendinden fırçalı, şöyle çevirdiğinizde çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Temizleme sonrası kremden önce dilerseniz haftada 2-3 kez ya da çok yoğun olarak kullanmak isterseniz her gün kullanabilirsiniz kremden önce. Yağlı ciltler için 15 yaş ve üzeri yağlı cilt, sivilceli ciltler için yine bir ürünümüz var. Yıkama jeli, toniği ve lekeleri önleyen bir jelimiz. Her gün düzenli olarak kullanıldığında lekeleri önlüyor, sivilce lekelerini ve sivilceleri de tedavi ediyor. Şurada bir ürünümüz var. Yağlı ciltler için. Yaz bitti, lekeler, sivilceler, lohusa lekeleri. Ekonomik bir çözüm. Fiyatları da çok uygun. Essentials Firnase fazla yağı ve kalıntıları cildi kurutmadan temizliyor. Her keseye, her kese uygun, çok ekonomik olan ürünlerimiz. Swedish Spa serisinden bir sabunumuz var, arındırıcı sabunumuz. Cilde masaj yaparak kan dolaşımını arttırmasına yardımcı olur, ölü hücrelerden arındırır. İçerisindeki yumuşatıcı, nemlendirici özelliğini deniz yosunu özleri ve tazeleyici deniz kokusu ile cildinizi güzelleştirir. Sonuna kadar bu topçuklar özelliğini muhafaza ediyor. Yine bir başka ürünümüz bebeklerimiz için, çocuklarımız için saç ve vücut şampuanı, doğal pH'ını koruyan bir vücut yağımız. Konaklı saçlarda, çok kurumuş olan ciltlerde de ayrıca kullanılabilir. Banyodan sonra bebeklerin vücudunun rahatlamasına, rahatça uyumalarına da yardımcı olur. Ayrıca hassas ve kremsi köpüğüyle de sabunuyla da bir üçlü bir set olarak da satışımıza sunulmuş. Bundan sonra artık bebek gezmelerine geldiğinde işte un, yumurta yerine bunlardan hediye edip hem insanların beğenisine sunacağız hem de Ürünleri kullandıkça da biz müşteri portföyümüzü arttıracağımızı düşünüyorum. Başlı başına ürünlerimiz de burada, wellness ürünlerimiz. Daha önce çilek ve vanilya aromalı olarak çıkmıştı. Bu kataloğumuzda da çikolatalı ürününü lanse etti. Bunun içerisinde ne var? Kısaca değinmek istiyorum. Çünkü önümüzdeki günlerde bununla ilgili olarak çok ayrıntılı ve kapsamlı bir şekilde bir eğitimimiz olacak. Bu da sizlere, ekibimize, Türkiye'nin parlayan yıldızlarına duyuracağız. İçerisinde peynir altı suyu, bezelye, yumurta, kuşburnu, elma, meyan kökü içeriyor. Doğal bitki, omega 3 bakımından çok zengin. 3 yaştan itibaren herkesin kullanabileceği bir ürün. Enerji veriyor, şeker tatlı hissini azaltıyor. Yemeklerden yarım saat önce, yani öğlen ve akşam yemeğinden yarım saat önce alıyoruz. Daha sonra da normal olarak yemeğimizi yiyoruz. Ama tabii ki porsiyonlarımızı bu şekilde ayarlıyoruz. Eğer ilk başlamışsak tabağımızın 4'te 3'ü sebzelerden oluşuyor. Kalan 4'te 1'inin %25'i protein, %25'i de karbonhidrat. Daha sonra istediğimiz kiloya geldiğimizde de tabağımızın %50'si sebzelerden oluşuyor, %25'i protein, %25'i de karbonhidrat. Bununla ilgili çok ayrıntılı bir eğitimimiz, toplantımız, tanıtımımız olacak. Yeni çıkan bir HairX şampuanlarımız var. Saç tiplerine uygun olarak renk kalıcılığı, kepeğe karşı, onun içinde argan yağı var bu ürünlerimizin. Muhteşem ürünler. Ayrıca bir tane de terapi serumu var. Bunu da saçın dibinden sayfa 135, 131'de 4 numaralı ürün. Saçın dibinden ucuna kadar yedirerek masaj yaparak kullanıyoruz. Olmazsa olmazlarımız var şurada. Tender Care. Tanesi 5 lira 90 kuruşa geliyor ama bir tane alırsanız 9 lira 90 kuruş, iki tane alırsanız 5 lira 90 kuruşa geliyor. İki tanesi 11 lira 80 kuruş. Nerelerde kullanıyoruz? Dudak, dirsek, tırnak etleri, topuklarda, yanıklarda, basurda, hamilelerde karın çatlaklarında, her yerde kullanabileceğimiz bir ürün.
Rolonlarımız var. Bir alana iki tane bedava. Parfümlerimizi tamamlayan ürünlerimiz yine çok indirimli. Bir de kolonyalarımız var. Kurban Bayramı geliyor. Olmazsa olmazlarımız. Elimiz boş gitmeyelim el öpmeye. Hepimiz şimdiden kolonyalarımızı alalım ve misafirliğe gittiğimizde götürelim. Bütün kolonyalarımız parfüm kokuludur ayrıca. Lavanta saçtaki sirkeyi, kol bacaktaki sinek ısırıklarına, yanmalarına, ütü suyuna, elektrik süpürgesine, yağ, çay, kahve, leke çıkarmada kullanabileceğimiz çok güzel bir ürün. Hatta gömlek yakalarının gömlek yakasına döküp de makineye attığınızda da gömlek yakasının kirlerini de arındırıyor. Ekim kataloğumuzu tanıtmaya çalıştım. Bol BP'li, bol kazançlı, başarılı Ekim ayında üst danışman çıkıp kruz gemisine inşallah hep beraber gitmek istiyoruz. Kruz gemisini Türkiye'nin parlayan yıldızları dolduracak. Kameralarımızın hepsinin önünde, kapısında Türk bayrağının sallandığını görüyor gibiyim. Herkese çok teşekkür ediyorum beni dinledikleri için. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.